Ben rüyama geçeyim.
Hı.
Ee, karanlık bir sokakta yürüyorum. Ondan sonra beyaz böyle bir kese görüyorum. Parlak böyle. Açıyorum içinde bir sürü reşat altını var. Ondan sonra açıyorum böyle bütün altınları çıkarıyorum. Gidiyorum bütün borçlarımı ödüyorum. Sonra kardeşimin düğününü falan yapıyorum ama kimseye söylemiyorum altın bulduğumu. Ertesi gün o rüyayı bir daha görüyorum. Gene bir sürü altın.
Şimdi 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 Özgür Hanım kardeşim bakın sizin hakkınızda sizin hakkınızda özellikle yakında bulunan kese olması yakında bulunan bir kişinin sizin hakkınızda yapmış olduğu dedikodular var.
Evet.
Kesenin parlak olması ve kesenin içinde olduğundan dolayı bu dedikodu birazcık var ama sizin duyup duymadığınızı bilemem. Yalnız burada dikkate alacağınız bazı hususlar var. Kardeşiniz bekar, kardeşinizi evlendiriyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz dediniz ya. Allah evet Allah nasip ederse bu tür durumların tatlıya bağlanarak bir işinizin çözüme kavuşacağını göstermiş.
Evet doğru. İnşallah. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ben küçüklüğümden beri sürekli yerde altın buluyordum. Yani rüyamda da
Aa, aa
Peki.
öyle seviniyordum.
işte işte onu yorumlamıyorum. Onu yorumlamıyorum kızım.
Teşekkür ediyoruz. Tek rüya, tek rüya.
Tek rüya alayım onu yorumlamıyorum kızım.
Kimsenin hakkına girmeyelim.
Evet.